Uf, gece oldu, ne kadar uykum geldi. Anne benim uykum geldi, ben yatıyorum.
Tamam kızım, hadi iyi geceler. Yarın görüşürüz.
Tamam anne. Allah'ım lütfen çok büyük olayım. Küçük olmak çok sıkıldım artık küçük olmaktan. Neyse uyuyayım. Sabah olmuş ya. Ne ara sabah oldu yahu? Oha, kocaman olmuşum. Yaşasın yaşasın. Madem kocaman Evet.
Aa, Eylül büyüdün mü? Aa Eylül ne kadar kocaman oldun. Madem büyüdün artık ev işlerine ben karışmam. Haberin olsun, tamam mı? Ben bugün gezmeye gideceğim.
Tamam. Tamam anne. Ben de bugün evi silip süpüreceğim.
Ay ay.
Şimdi birazcık ütü yapalım. Ay neyse önce kahvaltı yapayım. Kafam. Ay bebeğim ağlıyor ya. Niye ağlıyor? Lütfen niye ağlıyorsun?
Eylül bebek ağlıyor.
Duydum duydum.
Eylül uyudu mu? Tamam kızım, hadi koy yerine de hadi ev işleri seni bekliyor.
Tam uyusun hadi.
Tamam, yatağında uyusun biraz. Önce bulaşıkları yıka. Önlüğünü takmadın Eylül. Önlüğünü tak. Kızım böyle iş mi yapılır?
Kafam karıştı.
Madem büyüdün ev işleri artık sende. Ben artık keyfime bakacağım. Tamam mı Eylül?
Tamam. Tamam.
Akşama da ne yapacağım? Akşama karnıyarık yap, tamam mı? Yanına da pilav.
Anne
Baban da mercimek çorbası çok sever. Biraz da mercimek çorbası yap, tamam mı?
ben akşama çok güzel bir yemek yapacağım.
Ay Göktürk'e de birazcık ne yapalım? Ona da bir tatlı yapalım, olur mu?
Olur. Dolapta pasta falan vardı.
Hadi hadi bakalım. Çok konuşma, işini yap. Hadi ben gidiyorum. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz anne. Neyse önlüğü de bağlamaya gerek yok. Bağlayamadım sonuçta. <laughs>
Eylül ben çıkıyorum. Biraz yavaş çalışıyorsun. Hızlı hızlı çalış.
Anne ne yapayım? Bulaşıkların içini zor geçti zaten.
E kızım bunca iş nasıl yetişecek akşama? Yemek de yapacağım daha.
Ve evi süpürüp sileceğim.
Evet. Hadi bakalım. Bütün işler seni bekler.
Ay, ah, çilek mi? Reçel ne oldu? En iyisi ben reçeli de yanımda götüreyim.
Bir an önce bulaşıkları bitir de ütüye geç.
Bitirdim anne. Şimdi kahvaltı yapayım.
Eylül bu tarafa doğru dön kızım. Bu tarafa doğru çalış. Heh.
Tamam.
Bitti mi bulaşık?
Evet.
Hadi, hadi geç ütüyü de yap. Bir an önce ütüyü bu tarafa doğru getir. Ben hazırlamıştım zaten ütü yerini. Çevir bu tarafa doğru. Heh. Yap kızım ütüleri. Hadi reçel bebek duruyorken, reçel duruyorken hemen yap ütüleri.
Bence de.
Evet.
Reçel sonra ağlayacak.
Evet, ağlarsa mecburen ne yapacağım?
Benim işim çok olacak.
Bırakacağım işi. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi diğerlerini de ütüle. Çabuk çabuk. Hadi. Hadi kızım çalış bakalım.
Anne sen neden kapıda duruyorsun? Gitsene dışarı. Ev buz oldu.
Gideceğim de bugün büyük olmanın ilk günü. Bir türlü karar veremedim gideyim mi gitmeyeyim mi?
Anne kapıyı açık bıraktın. Bari kapıyı kapat. Çocuk hasta olacak.
Ay özür dilerim. Hemen kapatmam lazım. Eylül'ün büyüdüğünü unutmuşum. Kapattım. Hadi bakalım ütüyü bitir bir an önce. Şu işleri bitir de ben öyle gideyim, kafam rahat.
Tamam anne.
Heh. Daha evi süpüreceksin ha.
Biliyorum anne, biliyorum.
Güzel köpüklü köpüklü bir güzel de etrafı temizle, tamam mı?
Tamam.
Karnıyarığı unutma.
Anne akşama sizin en sevdiğiniz yemek olacak.
Tamam.
Hatta tavuk bile pişireceğim.
Hadi hadi çabuk ol.
Şunu da örtüledim mi bitiyor. Şimdi kalma, tamam mı? Tamam mı?
Eylül onun gazı vardır. Gazı çıkar gazını. Vur bakalım sırtına. Ha. Heh. Gazı çıktı. Koy yerine. Tamam hadi ütüyü de bırak. Hemen etrafı süpür bakalım. Hadi Eylül.
Bekle anne, daha bunu katlamadım.
Hadi hadi çabuk ol çabuk ol.
Aa.
Ha? Ütü masasını da koy yerine. Hadi etrafı bir süpür bakalım. Dur.
Anne resmi çiçeği.
Başladın mı? Kızım düğmesini açmadın.
Evet baş.
Nasıl başladın?
Ah unuttum.
Hadi her tarafı süpür. Aferin. Şu dipleri de al, dipleri de al Eylül. Hı.
Şimdi yerleri süpürmek kaldı.
Hadi köpüklü köpüklü. Tozları al. Ha? Vanish Multipower kötü kokuları yok. Aa.
Anne sen telefonuna mı bakıyorsun orada?
Ay evet, telefonumu açtım Eylül ya. Birazcık keyif yatayım. Telefon neymiş ben de anlayayım.
<laughs> Yeter ya yeter.
Eylül yoruldun mu?
Evet ama Çilek de her zaman ağlıyor.
Yapacak bir şey yok oğlum kızım, bebeğe de bakacağım. Hı? Hadi hemen yerleri de sil o durmuşken. Çabuk çabuk çabuk. Hemen yerleri de.
Aman ne kadar da
Eylül ben artık çıkıyorum. Sakın bir yerde bayılayım deme, tamam mı?
Tamam anne.
Bak bayılayım deme, tamam mı?
Tamam.
Ben çıkıyorum. Çıktım. Görüşürüz.
Tamam anne. Of, yerleri de sildim. Başka ne kalmıştı acaba? Kesinlikle bebek gene ağlar söyleyeyim. Akşam yemeği, akşam yemeği. <laughs> Yine mi ağlıyorsun Çilek?
Ben de eve geleyim artık. Kapıyı açtım. Bebek ağlıyor, çatlıyor Eylül. Eylül bu ne hal? Kızım kalk kalk. Ay sen getir bebeği bana ver. Hadi kızım git yat. Gel anneciğim gel, seni ağlata ağlata çatlattı bu kız. Hadi git gel Tamam biz bir şeyler yeriz, sen yat, çok yoruldun.
Akşam yemeği de yapmayı unuttum. Allah'ım çoçuk olmak ne kadar güzelmiş. En azından ben en iyisi çoçuk olayım. Böylesi daha da iyi olur. Yaşasın çoçuk oldum yine.
Evet Eylül çoçuk oldu. Eylül büyük olmak nasılmış?
Kötü.
Kötü. Çoçuk olmak daha güzel değil mi?
Evet.
Hadi vedalaşalım arkadaşlarımızla.
Görüşürüz arkadaşlar. Şekerler kanalıma abone olmayı unutmayın.